Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iOS 18 yazılım güncellemesinden sonra oluşan hatalardan birinin çözümünü anlatacağım. Hatanın detaylarına Part 1'den ulaşabilirsiniz. Şu an kısa bir özet geçeceğim. Arkadaşlar, müziklere girip müzik açtığım zaman kilit tuşuna bastığımda müzikte kesilmeler oluyordu. Tekrar bastığım zaman, ekran açtığım zaman tekrar kesilme oluyordu. Her bastığımda müzik kesiliyordu. Sonra tekrar devam ediyordu. Part 1'in yorumlarına baktığımda yorumların hepsini uyguladım. Bir tanesi işe yaradı. Onu size paylaşmadan önce şu şekil iOS 18 yazılım güncellemesi mevcut bende. Arkadaşlar, çözümü çok basit. Ayarlara giriyoruz. Arayın kısmına vokal kestirme yazıyoruz. Şu an bende vokal kestirmeler açık. Açık olduğu için kestirmeler oluyor. Vokal kestirmeyi kapattığımızda müzikte olan kesilmeler sonlanıyor. Bunu bize paylaşan arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Part 3'te görüşmek üzere.